Kedi. Gel. Gel. Gel gel. Gel aşkım. Gel. Gel. Bu çok tatlı. Yani öpücük ver. Bir öpücük ver. Oh mis mis. Oh. Uy, çok tatlı tatlı. Hı? Hı. Aşkım. Ne yapıyorsun? Ölürüm ben sana. Benim oğlum kaç gündür kek yapacağım diyor. Kaan'a kurabiye istiyor kakaolu kaç aydır. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Kek. Kek de kek. Onları koyacağız, tamam. Aa, parçaladın. Ne yaptın? Ihlamurla limonla. Oh, afiyet olsun. Tamam tamam. Tamam dur, parçalama keki. Ne yapıyorsun? Tamam, afiyet olsun. Evet canlar, karşınıza geldim. Bulaşıkları şey yapacağız çünkü. Şunları bir kaldırayım. Daha sonrasında şu tencere kap var. Onları bir yıkayacağım. Tezgahın üstü küçücük olunca <laughs> yer kalmamış gibi oluyor. Bu arada bu suluklardan çok memnunum. Şu marka arkadaşlar. Toprağınki bu. Bu. Ne koku yapıyor, ne içinde su kalsa şey yapsa hiçbir şey olmuyor. O kadar güzel çıktı ki. Bir de şöyle çantasına ya da şeyine asıyorsunuz ya da elde taşımalı. İçmesi de bir o kadar güzel. Ve şu içinde şöyle şeyi var, aparatı. Ben bunu kapatayım şimdi. Kaldırayım. Yani hiçbir şekilde koku yapmıyor. Akma yapmıyor. Çok güzel çıktı. Ve bir diğeri de şu marka Umax. Bu da çok güzel canlar. Bunda da hiçbir koku olmadı. Şu yazılarında silinme vesaire olmadı. Ali'ninki de bundan. Ve pipeti. Bakın öyle çıkayım şey yapayım derdi yok. Şu ağız kısmı da çok güzel. Şöyle kapandı mı şöyle içe çöküyor arkadaşlar. Yıkadım. İçinde su kalmış ters çevirmeyince.
Evet. Çünkü aparatın şöyle koymadım arkadaşlar. Böyle koyunca su. Yani şu kısım çok güzel. Çocukların içeceği şekil. Ve şuradan da şöyle taşıma yeri var. Ve en güzel yanı da arkadaşlar şu an kilitli. Şu arka aparat kısmından. Ve açıyoruz şöyle bastırıp. Bir başka çocuk açayım edeyim mesela bilmiyor ya arkadaşlar. Dokunamaz suluğuna. Gayet güzel, hoş, memnunuz. Fitil içinde öyle kalıntı şey de olmuyor. Hiçbir şekilde koku yapmıyor bu markalar. Ve kalın mika falan oluyor arkadaşlar. Bazıları düşüp kırılıyor ya. Bunda öyle bir şey yok. İlk ben aldım da toprağınki de Kaan'ın suluğu da en ufak yere vurdu mu ya da düştü mü çatlayınca düşüp kırıldı. Şimdi bunları aldı. Şunları şöyle koyayım. Yap yine aynı, yap yine aynı. Her yer batıyor. Vallahi sanki hiç iş yapmıyormuş gibi. Şunu şöyle koyacağım. Ha, o yağlı baharatlığım oradaymış. Şunu yıkayıp kaldırdım hemen. Kek yapınca. Güzel oluyor. Ben kek yaparken içine tereyağı falan şey sürüyorum. Şunu da bir tuz doldurayım. Tuzum bitmiş bunda da. Nemleniyor. Vallahi. Şimdi ben bu şişeyi şöyle. Dün çarşamba pazarı vardı. Gidemedim. Canlar. Şimdi şunu da ıhlamur yapmıştım çocuklara. Bu yine içilir. Bu kalsın. Bu arada ıhlamurun çiçeğini almış eşim. Çiçeğiyle yaptık. Çiçeğiyle yaptım mı daha bir güzel oluyor. Şunu şöyle şey yapacağım ki bulaşık yıkarken daha rahat yapayım diye. Dedim sizlerle yıkayayım, hem sohbet ederiz hem şey yaparız. Tencere devriliyordu. Gittiydi tencere. Yemeğim var. Şu yemek şurada. Olsun. Vallahi ne iş bitiyor ne şey. Şimdi diyeceksin Özlem ne çok dert yandın. Diyeceksin, diyeceksin diyorum tek kişi. Çoğul konuşayım bari. Bak getirdim yine elimin altına koydum.
Şu en sevmediğim şey çok büyük kap kaşık oluyor ya, tencere, tava. En sevmediğim şey o. Şunda da ne vardı? Ne? Neydi ya? Yayla çorbası var. Bu arada çocuklarımın sevdiklerini yapmaya daha çok özen gösteriyorum. Hemen şurayı bir sileyim tekrardan. Bu arada yufkadan yumurtalı börek yaptım arkadaşlar. Ali'nin beslenmesi falan vesaire olsun. Şu beslenme kutuları yıkanacak. Ve işte koyacak yer. Küçük dar oldu mu çok zor oluyor inanın. Bu arada <laughs> çok güzel kilo verdiniz diyorsunuz. Evet veriyorum arkadaşlar. Şu acılı ezme yaptım ya. <laughs> Onu sabah, öğle, akşam koyuyorum, yiyorum ekmeğe. Bam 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 ye. Bir de mide ağrısına. Allah'ım bir gaz yapıyor felaket. Son iki gündür rahatım. Bir de aşırı tuvalete çıkartıyor. Ama nasıl karın ağrısı, nasıl gaz. Sanki doğum sancısı gibi oluyor. Onu yedim mi benim tiroid değerlerim aşırı düşmüş. Bayağı bir düşmüş. Benim tiroidlerim çalışmıyor. Tiroid bezleri. Çalışmayınca kilo aldırıyor. Ne yesem yarıyor arkadaşlar. Onun için dikkat etmem gerekiyor. Az yeseniz bile yani kötü oluyor. Zehirli guatra çevirme şeyi var. O da kansere çeviriyor. Çünkü benim eşim yengesini bu zehirli guatr kanserden dolayı kaybetti. Gencecikti. Nur içinde yatsın. Yani dikkat etmek gerekiyor. Kontrollere gitmek gerekiyor. Aksatıyoruz ama aksatmak da hiç iyi değil. Şu toprağı falan bir aradan çıkarsaydık şu an ayın 11'ini arkadaşlar. 18'iydi ya toprağın genel anestezisiyle ayın 11'ine alındı. Doktor ayrılıyormuş. Başka doktor da yokmuş. Onun için erken alındı. Hasta iyileşemedi. Tekrar götürdüm. Tekrar şey yaptım. İnşallah bir an önce iyileşir de Ertuğrul hayırlısıyla. Hemen şu diş şeylerini olur atlatır. Daha kan tahlili yaptıracağım. Covid-19 testi yaptıracağım. Genel anesteziyle olacağı için anlayacağım. Ben sizi şöyle koyayım mı? Bu arada şunu da buraya taktım arkadaşlar. Eteğim. <laughs> Çünkü bu tarafta genç oturan bir adam var herhalde. Tek başına falan oturuyor. İçeriği görsün istemedim kesinlikle. Ya, sigara falan içiyor, şey yapıyor, çamaşır falan nasıl gözüküyor. Şuraya da şey yapacağım. Aslında buraya şöyle bir sürü demire geçiren perdeler var. Yaptırsam iyi olur da.
Böyle idare edeyim ama şimdi buraya böyle içeri göstermeye buğulu cam gibi ya da değişik bir şey yapışkan alacağım. Hoş duran böyle çiçek mi çiçek de almayacağım. Bir yönden de aydınlık oluyor. İşte olmuyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi şurayı bir çiftleyeyim. Heh. Çamaşır suyu şeyde. Banyoda. Çamaşır suyunu da çok kullanıyorum da. Sıcak su açık mı? Sıcak suyu açacak mısınız bana? Saat 11.30'da seminer var. Seminere gideceğim. 13.30'da da <laughs> 13.30 muydu o? Kaçtı ya? Çocukları okula bıraktım, hemen gireceğiz arkadaşlar. Kaan'ın da Ali'nin de ikisinin de aynı. Ama ben tek birine katılmak istemiyorum. Diğer velilerle mesela Ali'ninkine farklı, ona farklı katılmak istiyorum. İkisinde de oluyor. Yani aynı şeyleri dinleyeceğim. Aynı şeyler anlatılacak. Ama işte listeye falan hani geçiyorlar. Mesela katılım az oluyor arkadaşlar bazen. Geçen gün mesela aile birliğinin toplantısı vardı. Bizim sınıftan 3 kişi, diğer sınıflardan hiç kimse. Aile birliğindeki kadın bir sınıftan da sadece bir kişi sınıf annesi. Düşünün yani. Bir sınıf annesi olduğum için aile birliği şeyine yazıldım ama aile birliğine de yardım etmek gerekiyor. Toplantısıydı, şuydu, buydu. Şu Fax'ın el sabunu. Ona bayılıyorum arkadaşlar. O çok güzel. Şimdi hemen şöyle şey yapayım. Zaten şurayı silmiştim. Yeniden şey yapıyorum arkadaşlar. Kek kalıbı bir an önce kurumasını istedim. O aradan çıksın istedim. Sıcak suyu açtılar herhalde. Böyle hamur işi falan yaptım, bir şey yaptım. Gerçi kuruyor. O da iyi olmuyor. Şimdi ben bunları hızlı bir şekilde yıkayayım arkadaşlar.
Şu küçük bezleri hiç sevmiyorum. Çok küçük. Ne kuruluyor ne güzel emiyor. Ben bunları sevmiyorum. Bunların daha büyükleri pufuduk pufuduk var ya. Onlar çok güzel oluyor. Yine benim adam gitmiş bunlardan almış. Sevemedim ben bu bezi. Zaten şunun temiz. Hemen hızlı hızlı yıkayayım. Bir an önce de şu bulaşıklar çıksın. Benim toprak da içeride düt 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 düdük öttürüyor. Sular herhalde sıcak suyu açmadı. Açmışlar. Isındı. Biraz geç ısınıyor da. Bu arada arkadaşlar, mesela birkaç arkadaş yazıyor. Devamlı devamlı ısrarla yazıyorlar. Ben söylüyorum, açıklıyorum ama hala sorup yazanlar var. Ev işi ne oldu? Yıkılmıyor mu? Hani yıkılacaktı? Sanki böyle yalan konuşuyormuşum, şey yapıyormuşum moduna sokan insanlar var. Yani bazıları iyilik açısından soruyor da ama bazıları da böyle sorma şekli, tarzı yanlış. Sanki yalan konuşuyorsun, şey yapıyorsun'a getiriyorlar. Evet, yıkılacak arkadaşlar. Çoğu kez söyledim. 5-6 kardeş mirası anlaşmadığı için şu an anlaştılar, tapularını aldılar. Apartmanın 1 milyarı kaldı. Onu da denkleştirip toplayacaklar. Ondan sonra başvurulup test yapılacak apartman. Zaten altında apartmanın kuyu olduğu için muhtemelen hemen boşaltın diyecekler bir hafta içinde. Öyle oluyor. Şimdi birkaç kişi memlekete gitti. Onların gelmesini bekliyorlar arkadaşlar. Yıkılacak Allah'ın izniyle inşallah. O günleri de göreceğiz. Rabbim gösterecek. Sabır. Her şeyin sabır. Bakın. Yaz bitti, kış geldi. Allah büyüktür. Hani bazılarınız diyor ki deprem olacak, çıkın. Hani şöyle böyle. Evet arkadaşlar. Ben de endişeleniyorum, korkuyorum. Bazen korkuyla yaşıyorum. Ama korkunun ecele faydası yok. Bazı şeylerin de tabii ki tedbirini almak gerekiyor. Tabii ki çıkmak istiyorum.
Allah çok şükür evim var hani iyi kötü. Ama bazı sıkıntıları düşüydü buydu. Bayağı bir sıkıntılı. Ama yapacak bir şey yok. Aslında yok değil de ben bana kalsa durmayacağım bir dakika. Mesela çıkarım. Her şey maddiyata bakıyor. Şimdi ben buradan çıksam kira parası ödeyeceğim. Gerçi burayı da kiraya verirsin ama buraya gelen kiracı da mesela aynı sıkıntıları yaşayacak. Zor. Tekrar başım ağrıyacak. İşte şuraya su basıyor. İşte şöyle oluyor, böyle oluyor. Yani ya kiraya vereceğim ya ek bir gelirin olacak ücret. Ya kiraya vermeyeceksin. Kiraya vermeyeceksin arkadaşlar aslında. Ek bir gelir ücretin olacak. Buranın yıkım şeyine kadar boş kalacak mesela. Yani işte bakalım hayırlısı. Bana kalsa durmam bir dakika. Eşim çıkmıyor. Yani şey bekliyor. Nasıl geçineceğiz? Nasıl yapacağız mesela? Yani bir şekilde geçinilir arkadaşlar. İstedikten sonra şey yapılır da. İşte çocuk okuyor. Okullar açıldı. 3 çocuğun okuluydu. Masrafıydı. Kıyafetiydi. Yani zor. Mesela ben bazen diyorum hayat zor. Geçim derdi zor. Bazı gereksiz insanlar. Sadece şunu söyleyeceğim. Ya gerçekten söylemek istemiyorum da neyse. Yok yine başladın. Yok şöyle. Dileniyorsun bilmem ne. Beni başka insanlarla karıştırmayın. Ben öyle söylüyorum diye insan dileniyor olmuyor arkadaşlar. Ben kimseden bir şey istemiyorum ve istemedim bu zamana kadar. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Göndermek isteyen insanlar gönderdi. Reklam yaptırmak isteyenler gönderdi. Çoğu şeyleri ben reklam yaptım arkadaşlar mesela. Instagram sayfam olsun. Daha sonrasında hani ürün tanıtımı, tencere tanıtımı diyelim. Mesela zeytin tanıtımı, salça tanıtımı. Seven insanlar sağ olsun gerçekten. Bazıları işte yok sürekli istiyorsun, yok direnmiyorsun, yok kendini acındırıyorsun. Ya böyle büyük sayfalara bile hediye gönderiliyor. Başka sayfalara bile hediye gönderiliyor. İnsanlar gönlünden geçenleri alıyor ya. Durumu en iyi olan insanlara bile yani düşünün. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Neler neler gönderiliyor. Onlar insanların gözüne batmıyor. Bize gönderilen şeyler bazı insanların gözüne batıyor. Vallahi anlamıyorum yani. Allah vicdan merhamet versin. Bir daha da bana gelip dilenci vesaire diye yazmayın. Zaten birkaç kişiyi gittim savcılığa verdim. Verdiğim günde hatta onlar da vardı orada. Özlem Seyis diye seslenince hemen anında bana özür mesajı çektiler. Ben size kötü yorum yapmıştım, özür dilerim.
Bazı şeyler işten geçtikten sonra hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Yapıyorsun, yapıyorsun. Ondan sonra iş ciddiye binince özür diliyorsun. Yani gerçekten anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Allah'a çok şükür kazandım da mahkemeyi. Yani ne bileyim. Bana gelip dilenci yazmayın. Ben kimseden bir şey istemiyorum. Dilenmiyorum. Reklam yaptırmak, ürün tanıtımı yaptırmak isteyen sayfalar gönderiyor. Seven takipçilerim gönderiyor. Hatta birçoğu da gönderiyor. Özlem gizli kalsın. Söyleme diyorlar. Gösterme diyorlar. Bazıları mesela gururun incinmesin, sonra kötü yorum geliyor diyenler falan da var. Öyle insanları gerçekten hani Allah razı olsun, Allah'ın bin bereketini versin, kesesini boş bırakmasın. Ya yapılan iyilikler hiçbir zaman unutulmaz. Hediyemdi, şuydu, buydu. Ya gerçekten Allah razı olsun. Allah ne muratları varsa versin hepsinin. Kimse yani zorla tutun da bana şunu gönderin, ben şunu istiyorum, bunu istiyorum demiyorum arkadaşlar. Seven insanlar gönderiyor. Bana yapılan iyiliklerin hiçbirini unutamam. Hep duamdasınız. Ama bazıları da var arkadaşlar. İyilik yapıyor. Sonrasında başa kakan insanlar oluyor. İşte ben sana şunu göndermiştim. İşte şöyle böyle. Çok durumu iyi olan insanlara, hani bu polemik ya da tartışma falan değil, sakın ona çekinmesin. Durumu çok iyi olan insanlara neler neler geliyor. Onlara niye bir şey demiyorsunuz? Mesela bir tane abla var. Elmas'ın hayatıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ona bile bir tane takipçisi çok sevdiği dolabı olduğu halde ev hediyesi göndermiş. Sonrasında aralarında bir şey olmuş. Kadın gitti yeniden dolabı aldı. Mesela gitmiş başka kanallarda kötülemiş. Mesela başka şeyler yapmış. Gerçekten hiç hoş değil. Alıyorsan, hediye veriyorsan ya da hayır yapıyorsan o yaptığın hayır mesela sende kalsın. Hani yaparsın mesela söylersin, yaparsın söylemezsin. O insanla kalmış. Bazıları da mesela söylüyor bana şu geldi, bu geldi. Mesela ben şöyle yaptım. Çünkü söylemekteki bazı amaçları da hani göze sokmak, gösteriş değil. Bazı insanları teşvik etmek. Yani o ablanın adına da üzüldüm. Sen tut, al, dolabı gönder, sonra git başka kanallarda kötüle. Olacak iş değil gerçekten. Bu sefer dileniyor. Herkesten şunu istiyor. Evi var, arabası var. Ya varsa var arkadaşlar. Seven insanlar gönderiyor. Reklam yaptırmak isteyen insanlar gönderiyor. Neden her şey bu kadar göze batıyor? Bu durumu iyi, hani çok izlenen kanallar niye gözünüze batmıyor?
Vallahi yani anlamak zor. Bana gelip de dilenci diye yazmayın. Yoksa sonu kötüye gider. Sadece onu söyleyeyim. Böyle geliyorlar sahte fake hesaplardan. Ondan sonra saçma sapan yorum yazıyorlar. Yok dileniyorsun, yok şey yapıyorsun. Ben kesinlikle dilenmiyorum. Ha, bir de arkadaşlar birkaç kişi geliyor dilenci. Bazı birkaç olay vesaire şu bu. Ondan sonra işte sana dilenci diyordu. Şu an kendisi dilenmeye başladı. Kendisi dileniyor. İkiniz de aynısınız vesaire vesaire yorumlar geliyor. Sadece şunu söyleyeceğim. Herkes kendi ekmeğini yer arkadaşlar. Herkese hediye gelebilir. Seven insanlar gönderebilir. O da kendi ekmeğini yiyor arkadaşlar. Dilenmek değil asla. Beni de aynı keseye tuttunuz. Zamanı geldi mi anlarsınız, sadece onu söyleyeyim. Ondan sonra bazıları da işte senin sırtından hediyeler gidiyor. İkiniz de dilencisiniz şöyle böyle. Hiçbir şekilde arkadaşlar, bazıları hiç gerçekten çok fesat. Ben hiçbir zaman mesela ona giden hediyeydi ya da şuydu buydu. Ne kıskançlık ne fesatlık. Herkes evi dört dörtlük olsun ister. Herkes bir şeysi olsun ister. Allah çok şükür ilk önce sağlık olsun. Gerisi yani sonra da olur. Herkes videolarda görüyor. Benim evim olsun, onu bunun evi olsun ya başka videolarda. Eşyası yok. Hani bazılarının durumu iyi oluyor, bazılarının kötü oluyor. Ne bir hasetlik ederim ne şey yaparım. O da kendi kalbinin ekmeğini yiyor. O da öyle tanınacakmış. Sadece onu söyleyeyim. İnsanlar mesela şey yapacakmış. Dediğim gibi herkes kendi ekmeğini yiyor. Allah daha çok versin. Ona da bana da başkalarına da arkadaşlar. Gelip de bana ne o kişi hakkında ne bana kötü yorum yapmayın. İstemiyorum kesinlikle. O da kendi kalbinin ekmeğini yiyor. Allah daha çok versin. Yani ne dilenmek ne şey. Buna dilencilik diyorsanız hiç demeyin arkadaşlar. Efendim anneciğim. Yani yok o da dilenci, sen de dilenci. Ya siz ne demek istiyorsunuz? Hem bana dilenci diyordunuz, tutup savunuyordunuz, şey yapıyordunuz. Şimdi siz de gelip o kişiye de hakaret edip kanalımda dilenci şöyle böyle küfür hakaret ediyorsunuz. Yani yapmayın. Bakıyorum iyi yorumlar yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, atıp tutuyorsunuz. Şimdi geldim mi ona da bana da tekrardan kötü yorum. Ya vallahi bilmiyorum. Bazı insanları anlamak zor arkadaşlar. Herkes kendi ekmeğini yiyor. Herkes bir şekilde tanınıyor. Allah bir şekilde yürü be kulum diyor.
Allah daha çok versin. Ben her zaman seviniyorum arkadaşlar. Hiçbir zaman ne hasetlikti, ne şeydi, ne şuydu buydu. Asla. Yani şunları da yıkayayım. Allah olmayanlara da versin. Yeri geliyor bana özelden yazanlar falan oluyor arkadaşlar. Mesela yeri geliyor birkaç yardım eden kişilere yönlendiriyorum. Yeri geliyor. Bir tanesi vardı yeni evlenmiş ütü masası istiyordu mesela. Bir tanesi vardı erzak istiyordu. Sağ olsun takipçilerimi paylaştım, şey yaptım. Mesela çoğu kişi yardım etti. Allah bin versin hepimize. Kimseleri de muhtaç etmesin. Yapılan iyilik hiçbir zaman başa kakılmaz. O iyiliği yapacaksınız arkadaşlar. Hiç yapmayın daha iyi başa kalkacaksanız. Öyle iyilik olmaz. Yani Allah daha çok versin. Yani o Elmas ablaya da yani üzüldüm gerçekten. Kadın açıklama yapıyor, şey yapıyor yani. Zor. Bazılarının kalbi fesat. Ama zamanın geldi mi ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Yanlış tanıyan insanlar. Bismillah. Hatta Romaysa mıydı, Rabia mıydı, Hayat mı? Onu da mesela hani gönderdiler, şey yaptılar. Ona bile bir sürü ton laf geldi. Ama durumu iyi olanlara ne hikmetse hiç yani bir kötü yorumdu, şuydu buydu gelmiyor. Anca pof poflayıp anca pış pış diyorsunuz. Vallahi bazı insanları anlamak zor. Gerçekten zor. Ben şunları ciflemeden yapamıyorum arkadaşlar. <laughs> İlla ki cifleyeceğim. Ciflemeden olmuyor. İşte bazen bana soruyorsunuz ya, Özlem pencerelerin niye bu kadar parlak? Ne yapıyorsun diye. Ay buraya da hamur yapışmış. Şurayı çizmeden arkadaşlar şu oldu. Altını cifleyeceğim. Şimdi ben bunları kaldırayım. Yıkayayım. Ocağı silerken görüşelim arkadaşlar. Mis gibi cif kokuyor. Bayılıyorum. Bir yönden de akciğerde şuydu buydu zararlı. Yani ay hıçkırık tuttu. Hoşçakalın. Bay bay. Yakışıklı.
Ne yoruklu söyleyeyim.